Efendim şimdi kota ve ek vergi kayıt dışı altın ticaretini artırdı diyeceğiz. Suriye ve İran başta olmak üzere Orta Doğu ülkelerinden kadınlar kollarında, boyunlarında ve bellerinde de altınlarla Türkiye'ye geliyorlar. Ekonomideki bu kaçak altın alarmını konuşacağız. Neler yapabiliriz diye. Mücevher İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Burak Yakın bizimle birlikte. Burak Bey, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Meltem Hanım, hayırlı yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kaçak altın dedik. Bu ticaret neden arttı?
Şimdi biliyorsunuz ki e, ülkemizde bir kota durumu var. E, kota olduğu sürece de altında farklar artmaya başladı.
Hı.
Bu ülkemizde üç bin dolarla beş bin dolar arasında bir fark oluştu. Bu da tabii ki yani ben bu işte bin dokuz yüz seksen beşten beri bu işin içindeyim. seksen beşte ülkeye iki yüz dolar fark olduğu zaman bile kaçak altın geliyordu. Şimdi e, Doğu blok ülkeleri olsun, öbür taraftan Avrupa ülkeleri olsun, insanlar bir kilo, iki kilo altını cebine koyaraktan geliyor. Bu ülkede hem yiyorlar hem içiyorlar. Bu ülkemizde de iki kilonun başında altı bin dolar para alaraktan bu ülkeden tekrardan geri gidiyorlar.
Hı hı.
Yani biz dünya standartlarında altına ulaşamıyoruz. Bunun birinci sebeplerinden biri de kota. Kota olduğu sürece de bu altında bu fark olacaktır muhakkak ki.
Şimdi ekonomiye yansıması nasıl oluyor bu kaçak altının?
Ekonomiye, ekonomiye şöyle bir yansımada bulunuyor. Ee, üç bin dolar bu ülkede fazladan, yani ton, ton başı üç milyon dolar civarında fazladan bir para gidiyor bu ülkeden. Aslında daha kötü bir duruma geliyoruz. Her geçen gün e, sektörümüz zor duruma girmeye başladı. Dünya standartlarında bir kere altın alamıyoruz. E, biz sektör olarak yani elli senelik bir emeği kaybetmek üzereyiz. Çünkü neden? E, bütün yatırımcılar, yabancı yatırımcılar tekrardan Dubai'ye veya başka yerle, Malezya'ya tekrardan e, fabrikalarını oraya taşınmayı düşünüyorlar. Plan yapmaya başladılar. Sektörümüzün ihracatçı kısmında biz bu ülkeye katma değer olarak birinci sırada beş bin dolar katma değerde bulunuyoruz. Yani biz bir kilo altını eritiyoruz. Üstüne e, bin yedi yüz grama getiriyoruz. on dört ayarın kilogramında beş bin dolar gibi bu ülkeye bir katma değer sağlıyoruz. Bu sadece altın kısmı. Mücevher kısmında e, on bin dolarlar, on beş bin dolarlar oluyor. yüzde on on beş bir katma değer varken ama bu kota böyle devam ettiği sürece bizim sektörümüz elimizden gidiyor.
Hı hı.
Ben artık ihracatçımı
Şimdi nerede bir açık bulundu da böyle oldu? Bunun öncesinde nasıldı? Şimdi niye bu kaçak altın? Şimdi neden bu kadar arttı mesela Burak Bey? Nereden bir açığı buldular da bunu yapabiliriz dediler?
şöyle bir gerçek var. Ee, Bizim üretim, yani burada e, geçen sene hemen hemen üç yüz elli ton civarında bir altın ithalatı oldu.
Hı hı.
Ama bunun sebeplerini tabii bizim sektöre kestiler. Yani bunun sebebi aslında ucuz kredi, bankaların verdiği deprem paraları, E Y T, bütün insanlar altına saldırdı.
Hı hı.
Altına saldırdıktan dolayı talep arttı. Talep de artınca haklı olarak tabii ki bizim e, ekonomimiz e, zor bir dönemeçten geçiyor. E, cari açığı da bir şekilde indirmek için sebep olarak altın gösterildi. Aslında bir gerçek var ki burada lüks yatırıma baktığınız zaman lüks yatırım almış başını gidiyor. Öbür tarafta altın denen şey bu ülkeyi de pandemide olsun, depremde olsun e, halkımızın e, ihtiyacını karşıladı normalde baktığımız zaman.
Anladım.
Bizim toplamda yedi yüz bin metrekareye yakın e, bir e, üretim yerlerimiz var. Üç tane e, sektörde yeni üretim yeri açıldı. E, ve bunların hepsi de iki ay gibi bir sürede satıldı. Ve biz dünyada üretim ihracatında ilk üçün içine girdik.
Hı hı.
Yani buradan e, bakanlarımız olsun, e, bakan yardımcılarımız olsun destek oluyorlar ama bizim acil olarak, sektör olarak bir çalıştay yapmamız lazım. Bu kaçak altın başına aldı gidiyor. Her geçen günde artacak. Hiçbir şekilde de önüne geçemeyeceğiz.
Önlem almamız gerekiyor. Onun haricinde bir alarm seviyesine geçebiliriz diyor Burak Bey. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Evet. Yani ben buradan burada e, sektör e, sektör adına tekrar bir şey söylemek istiyorum.
Bu da
elli senelik emek yok olacak. Yani bu sürede de elli senelik emek yazık. Bu emek İtalyanlara tekrar kap-, kaptıracağız. Malezya'ya tekrar kaptıracağız. Tekrar bu müşteriyi buraya geri getiremeyiz. Bu konuda sizden ve e, büyüklerimden destek istiyorum yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Burak Bey. E, sesiniz sesimizdir. E, zaten buradan bir duyuru niteliğinde de olduğu sektör adına. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Efendim.